Peygamberimiz buyuruyor ki kıyamet gününde Allah ümmetimden birini seçer, onun defterlerini koyar, 99 defter açar diyor. Yani her şeyi ortaya döker manasında. Her bir defter öyle büyüktür ki gözünü alabildiği kadar. Ve sevaplar günahlar tartılır, günahları ağır gelir. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. Kimin terazisi, sevabı ağır gelirse o razı olacağı bir hayatın içindedir. Terazi ağır gelmek zorunda yani. Ve emmâ men khaffet mevazinuhu. Ama kiminki de hafif gelirse, günah ağır basarsa fe ummuhu haviye. Onun da barınağı, kalacağı yer haviyedir. Ve ma edrake ma hiye. O haviye nedir? Sana kim bildirdi? O narun hamiye. Kızgın bir ateştir. Ateş zaten kızgındır. Bir de kızgın ateş. Terazi, sevaplar günahlar konulduğu zaman, günahlar ağır basarsa, o zaman işte durum bu. Günah ağır basacak. İşte o zaman Allah Azze ve Celle diyecek, ey kulum, meleklerim yanlış yazmış mı? Yok ya Rabbi diyecek. Sana haksızlık yapmış mı meleklerim? Hayır ya Rabbi. Bir mazeretin var mı? Yok ya Rabbi. Ve tukellimuna eydihim. Elleri bize konuşur. Dillerine gerek yok. Var mı mazeretin? Yok ya Rabbi. Elinle şu günahı yapmıştın. Var mı mazeretin? Bu dünyada her mazeret var. Bu dünyada mazeret çok. Orada var mı mazeretin? Yok ya Rabbi. Yeni bir günah kazanmamak için, daha büyük bir azaba uğramamak için itiraf eder. Yok, yok ya Rabbi, mazeretim yok. Başka bir amelin var mı? Defterde olmayan, bildiğin bir şey var mı? Yok ya Rabbi. Cehenneme gidecek. Gitmeden evvel Allah diyecek ki bir şey daha var.
Ve emredecek, bir etiket getirecekler. Üzerinde la ilahe illallah yazıyor. Allah diyecek ki bunu da koyun sevapların üstüne ekleyin. Kul der ki ya ey Rabbim, bunca defterim ağır gelmedi, bu ne ki? Bundan ne değişecek ki? Bu kadar amellerim vardı, namazım, orucum vardı, defterde hep yazıyordu, koca koca defterlerim vardı. Sevap defterleri. O bile ağırlık yapamadı. Bu etiket ne ki? Bunun ne ağırlığı olacak? Sen karışma diyecek Allah. Sen bilmezsin. La ilahe illallah'ın benim katımdaki değerini bilmezsin. Siz la ilahe illallah dediğiniz zaman Allah katında ne kadar değerli bir şey söylemektesiniz. Belki anlayamıyoruz. Ama Allah katında bu çok değerli. Eğer bunu bilinçli söylediyse, evet la ilahe illallah, evet ondan başka ilah yok, evet öyle kabul ettim, ondan başka otorite tanımıyorum. Bunu böyle söylediği zaman kul Allah katında ne kadar kıymetlidir. Kulum benden başka ilah tanımadı. Hiçbir otoriteyi tanımadı. Hepsini reddetti. Ben de seni affettim. O etiket sayesinde affedilecek. Terazi değişecek. Sevaplar hafif geliyordu. Etiketi koyunca üzerine değişecek. Allah katında la ilahe illallah bu kadar kıymetlidir.